Merhabalar. Messina Boğazı'nı geçtik şu anda. Çok sakin bir hava var. Mehmet Özgür hocamla da vardiyadayız. Sabah devraldık. Dün gece de 12'de devretmiştik. Şimdi de gündüz seyri yapıyoruz. Hava sıcak. Ortalama 11 knot falan hava esiyor. Güzel bir seyir yapıyoruz. Güzel oluyor esasında. Neler yaptık? Biz Fransa, Nice'e gittik. Neler yaptığımızla alakalı birazcık size bilgi vereyim. Fransa Nice'te Birleşmiş Milletler'in Oceans Wonders filosuna katıldık. Ve bu filoda bir kortej geçişi gerçekleştirerek Okyanusu olan konferansa destekte bulunduk. Sayın Süleyman Uysal konferansa konuşmasını yaptı. Katılım gayet güzeldi ve biz bundan çok memnun olduk. Özellikle Sts Bodrum okul gemisine diğer teknelerden de Fransa, Nice halkından da çok güzel bir ilgi vardı. Özellikle orada yaşayan, orada Nice'te yaşayan gurbetçi kardeşlerimiz Türk bayrağını görüp bizleri ziyarete geldiler. Bizleri çok mutlu ettiler. Sizlerden dönüşler de çok güzel geliyor. Bunun için de çok mutluyum açıkçası. Şimdi de eve dönüş yolundayız. Eve yaklaştıkça çok daha değişik hissediyor insan. Çünkü bir aydır bu teknenin üzerinde olmak, bir aydır sevdiklerinden uzakta olmak. Evet, bu da çok güzel. Bu da bir tutku. Bu da bir bambaşka bir tecrübeydi benim için. Şu anda zaten İtalya'ya da veda ettik. İtalya'ya el salladık. Ve Yunan komşumuza doğru ilerlemekteyiz. Nice'ten sonra rotamızı Bastia'ya çevirdik. Bastia'da da çok güzel karşılandık. Bastia Belediye Başkanı geldi, bizi ziyaret etti. Ve oradaki okuldaki çocuklar da geldiler gemimizi gezmeye. İlgi güzeldi, ilgi büyüktü. Bastia Limanı'ndan sonra da Bonifacio'ya doğru yola çıktık. Bonifacio şehri çok değişik bir yer. Bir fiyordun içerisinde kurulmuş ve bir tepenin üzerinde bir kale ve kalenin içerisinde de kurulu bir şehir gibi düşünün. Oradaki belediye başkanı da bizi çok iyi ağırladı. Özellikle bize gelip Atatürk'le ilgili güzel şeyleri söylüyor olması benim ve tekne mürettebatının çok hoşuna gitmişti özellikle.